kedi besleyen evlerde, ev kedisi besleyen evler için evin gelirinin bilmem kaçta kaçı, hanefi fıkhınca evdeki kedinin hakkıdır. Oran çıkarıyor, miktar belirliyor. Evde eğer kedi besliyorsanız o kedinin hakkı evdeki gelirin şu kadarıdır diyor. Mecelle Osmanlı Anayasası. Ciddi ciddi, görüşülmüş, kanun olmuş. Divanı, yani parlamentoda parlamento divanı ee, hümayun. Görevliler, subaşılar, yani zabıtalara e, emrolunur ki Sokaklarda ev kedisi olduğunu fark edip de cılız, zayıf bir hayvan görürlerse takip edeler. Hangi eve ait olduğunu tespit edeler ve o eve ceza yazarlar. O hayvanı besleyememişler. Hmm. O kedi niye zayıf? <laughs> Masal gibi değil mi bunlar? Eyvallah. Merhamet bu. İslam medeniyeti merhamet üzerine kurulur, yükselir ve merhamet ne kadar çoksa bir toplumda o çocuk, o toplum o kadar uygar demektir. O kadar medeni demektir. Yoksa medeniyet teknoloji demek değil. Tabii. Teknoloji medeniyetin, mutfağının bir kısmıdır. İnsana ne, ne kadar çok canlıya, çevreye, ota, hayvana ne kadar çok merhamet gösteriliyorsa medeni seviyenin ölçüsü bununla ölçülür. Merhamet bu. İkinci Bayezid'e ait bir ferman okumuştum. Padişah fermanı. M Mülki Osmani'de bütün kasaplara padişah genelge yayınlıyor. Kasaplara. Diyor ki, İkinci Bayezid, Yavuz'un babası. Demek ki 1500'lü yıllar. Tabi giriş ünlü kalıplaşmış cümlelerden sonra padişah diyor ki buyruğumdur. Şimdiden kış gelecek. Sonbahardayız, kış yakındır. Her kasap vermek zorunda olduğu, devlete ödemek zorunda olduğu vergi yerine et versin. Gelen görevliler kasaplardan geliri miktarınca belli bir oran var. Şu kadarcık eti alacak, ve bu etler dağların ulaşılması zor zirvelerine götürülüp bırakılacak bu ruhumdur. Çünkü diyor kışın başta kurtlar olmak üzere vahşi hayvanlar av bulamazlar. Aç kalırlar. Allah onların hakkını bizden sorar. Masal gibi değil mi? Bırakın kurdun hakkını. Zencinin hakkı şu anda yok. Değil mi? Amerika en en medeni ülke. Kızıl evet. ne oldular bir düşünün. Kışın kurtlar av yapamazlar. Onlara yardımcı olalım. Padişah hemre diyor. Kasapların yıllık gelirinin bilmem kaçta kaçını et olarak tahsil ediyor ve bu etler kurtların uğrayabileceği yüksek zirvelere götürülüp bırakılıyor. Onlar yesinler orada. Merhamet daha nasıl olsun? İnsanı bırakın. Hayvana merhamet.